Pekala Zent, sence insanı harika yapan şey nedir? Vay canına, biraz mutsuz görünüyor. Dünyanın en kızgın adamı mı? Hayır. Tuvalette değil, değil mi? Hayır. Bu John Evans, dünya kafada taşıma rekortmeni. Başıyla çamaşır makinesi, fırın, bir araba ve hatta Doktor Who'nun zaman makinesini taşıdı. Peki bizim için ne taşıyacak? Evet, büyük metal bir tepside tam olarak vay canına 20 küvet var. Ve başının üstünde tam olarak 20 torba şeker var. 500 limon, 7 yaşında bir çocuğa eş ağırlık taşıyabiliyor. Devam edelim. John başının üzerinde taşıdığı şeylerle tam 40 dünya rekoru kırdı. Ve konu yarışmalar olduğunda John ortaya her şeyini koymaya hazır.
Aslında birçok tuhaf şey taşıdım. Bisikletli iki kız, aynı anda 98 kasa süt ve 548 futbol topu.
Peki John'un inanılmaz vücudu bunu nasıl yapıyor? Aslında işin sırrı başında değil, kalın ve güçlü boynunda. Bir erkeğin ortalama boyun kalınlığı 40 santimetre iken John'unki 54 santimetre. Selena Gomez'in göğüs ölçüsüne veya muhtemelen sizin boynunuzun iki katına eşit. Bu gerçekten inanılmaz. Vay canına, çok büyük. Ama asıl güç içerideki kaslardan geliyor. Boynumuzda 5 temel kas var ama ağırlıkla ilgili en önemlisi trapez kası.
Dünyanın en güçlü boynuna sahibim. Bir duvar kadar serttir.
Tamam, sertsin, etkileyici.